Sevgili arkadaşlar, dizi hayranlarını sevindirecek bir haberle karşınızdayım. Bazı diziler için 2024 yılında final kararı verilse de bazıları için son anda devam kararı alındı. Evet, sizlere devam etmesi karar verilen 10 diziden bahsedeceğim. Bu dizilerden birincisi Kızıl Goncalar dizisi. Değerli arkadaşlar, RTÜK tarafından 2 haftalık yayından kaldırılan ve büyük reyting düşüşü yaşayan dizi yeniden ayağa kalkmayı başardı. Başrollerinde Özcan Deniz ve Özgü Namal'ın yer aldığı diziyi yeni sezonda da görebileceğiz. 4 sezondur TRT1 ekranlarına damga vuran Gönül Dağı dizisi. Ardıcıl olarak reyting fenomeni haline gelen dizi 5. sezonda devam edecek. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi. Dizinin reytingleri ne çok yüksek ne de çok düşük. Diziye Çukur dizisinin senaristinin getirilmesiyle birlikte dizinin yeni sezonda da devam etmesi artık bir sır değil. Selahattin Eyyubi dizisi. Türk-Pakistan ortak yapımı olan diziye özellikle şimdilerde ilgi daha da büyük. Dizi büyük olasılıkla ikinci sezonda da devam edecek. Ömer dizisi. Başarılı oyuncuların yer aldığı ve 2 sezondur Star TV'de gösterilen Ömer dizisi büyük ilgi görmekte devam ediyor. Reytinglerini her gün biraz daha artıran dizinin 3. sezonda da devam etmesine karar verildi. Kızılcık Şerbeti dizisi. Zorunlu başrol değişikliklerine ve reytinglerdeki düşüşüne rağmen Kızılcık Şerbeti dizisi de hayranlarını sevindirdi. Dizi yeni sezonda da izleyiciyle buluşacak. Teşkilat dizisi TRT1'in sevilen dizilerinden biri haline geldi. Dizi 4 sezondur büyük bir ilgiyle izleniyor. Reytinglerde çoğu zaman bir veya ikinci yerlerde oluyor. Böyle devam ederse dizi yeni sezonda da devam edecek. Kuruluş Osman dizisi 5 sezondur reytingleri alt üst eden bir diziden bahsediyorum. Evet, 2024 yılında dizinin final yapıp yapmayacağı sorulduğunda dizi hayranlarına müjde geldi. Kuruluş Osman dizisi yeni sezonda da devam edecek.
Kardeşlerim dizisi 4 sezondur cuma akşamlarına damga vuran bir ATV dizisi. Bu dizinin reytingleri son dönemde düşüş yaşasa da geçtiğimiz günlerde dizinin 5. sezon onayının çıktığı konuşuldu. Bu durum dizi hayranlarını bir hayli rahatlattı. Muhtemelen 5. sezon final sezonu olacak. Kan Çiçekleri dizisi ünlü dizilerin reytingleri arasında 2 sezondur yenilmiyor. Başrol kahramanları en çok konuşulan oyuncular arasında her zaman ilk 3'te yer alan Kanal 7'nin bu dizisinin 3. sezonda da devam edeceği artık kimseye sır değil. Yalı Çapkını dizisi 2. sezonda büyük bir başarı elde etti. Son dönemde reytinglerde gözle görülür bir düşüş yaşansa da dizinin büyük bir hayran kitlesine sahip olduğu açık. Yalı Çapkını'nın final yapacağına dair dedikodular olsa da dizi 3. sezonda da devam edecek. Değerli arkadaşlar, peki siz bu dizilerden hangisinin artık final yapmasını isterdiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.